Herkese yeni bir Beyza Hanımlı Free Fire videosundan selamlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü içeriğimize geçmeden hemen önce ne yapıyorsunuz? Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, aşağıya yorum bırakmayı unutmuyorsunuz ki Beyza Hanım içerik üretmeye devam etsin. Bana etkileşim verdiğiniz takdirde ben çok mutlu oluyorum. Ve sizlerin etkileşimleri tabii ki kanal için de çok önemli. O yüzden videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok çok mutlu olurum. Bugünkü videomuzda rastgele takım ile BR dereceli gireceğiz. Giremiyoruz. Rastgele takım oluşturmayacağım, pardon. Başlatacağım. Eşleştirmeden gelenlerle oynayacağız. Bakalım neler yaşayacağız arkadaşlar. Umarım keyif aldığınız eğlenceli, harika bir video olur. Bol bol heyecan yaşadığımız güzel bir video olur. Tabii bir de videomuz başlamadan hemen önce Free Fire'da elmas yüklemelerimizi hesap.com.tr'den yapıyoruz. Çünkü fiyatlar çok çok uygun arkadaşlar. Sitemiz güvenilir ve kolaylıkla elmaslarımızı yükleyebiliyoruz. Free Fire üzerinden 125 elmastan 2750 elmasa kadar elmaslarınızı yükleyebilirsiniz. Ayrıca hesap.com.tr sizlere birçok ödeme seçeneği sunarak da kolaylıklar sağlıyor. Ve Free Fire'da dahil olmak üzere birçok PC ve mobil oyunda sizler için çekilişler düzenleniyor. Yine Free Fire veya herhangi bir oyunun çekilişine de katılabilirsiniz. Açıklamaya sizler için hesap.com.tr'nin kayıt linkini bırakıyorum. Oradan kaydolabilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Maçımızı başlatıyoruz. Hadi bakalım. Bir de Araf gelse keşke. Araf gelmiyor arkadaşlar. Araf klasik modda geliyormuş. Klasik modda da bot atıyor. Denedim. Videosunda yapacaktım. Dedim ki neyse dedim yani botların olduğu maçı da paylaşmaya gerek yok. Hani Araf haritasını görmüş olalım diye paylaşacaktım açıkçası. Ama sonra vazgeçtim. Araf haritasında anılarımızı canlandırmıştım video çekerken. Ama dedim ki neyse dedim gerek yok. Bir sürü de bot vardı zaten. Keşke öyle olmasa. Keşke yine normal herkes indirse. Brezilya'da o çılgın çatışmalar, efsane anlar geri gelse ama gelmiyor arkadaşlar. Diyor ya hani eski özleyen yaşlılar gibi olduk. Vallahi öyle, anısı olan her şeyi çok özlüyoruz. Neyse neyse ben kaydı durduruyorum. Maç başlayınca gelirim. Hadi görüşürüz. Bak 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 kimler geldi. Bermuda haritası geldi bu arada. Konuşuyorlar da duyamıyorum.
O Beyza'nın TikToker mıydı lan?
<laughs>
YouTuber'du. Abla sen misin?
Benim.
Lan bu TikToker mu? Beyza.
YouTuber'du senin var mı?
Beyza sen TikToker mısın?
Yes. TikToker'ım ben.
Görüyordu aslında.
Ya bu herhalde TikToker'dır ya.
Gördüm.
Ve tarzını konuştur.
Birinci numara senin YouTube'da beni takip ediyorum ben.
Ay thank you.
Takip ediyorum.
Takip ediyormuş arkadaşlar.
Ay videodaysan paylaşsana. <laughs>
Aa, cansınız. Ölmezsek inşallah.
Ay YouTuber'da denk geldik.
YouTuber'cıya denk geldik. Ya ya Rabbim ya. Bayılıyorum size ya. Bayılıyorum.
Oğlum lan.
Canlarım benim. İyi ki varsınız. Adamlar var. Gel buraya gel.
Ananı satayım. Ananı satayım.
Kalk kalk kalk. Hayır ya.
Ben bu Beyza'nın herhalde
Tüh ya.
TikToker mı bu bakayım.
Vallahi bak TikToker kanka bu. Kaç kaç?
Eyvah. Seni Allah bildiği gibi yapsın. Tüh.
Artı sıfır maşallah.
Tanıdılar ama oynayamadık arkadaşlar ya. Kötü oldu. Kötü öldük. Selamlar buradan Muammer ve Yasin'e. İkinci maçımıza geçiyorum. Bu arkadaşlarımızı koyacağım. Hani şey oynayamadık ama videoda olduğumu görsünler en azından. Dur bakalım. Şimdi kimler gelecek? Güzeldi aslında da tüh yani. Neyse. Ekleyip gruba mı çağırsak bunları ya? Bunlarla bir maç atalım. Ne dersiniz?
Gerçek mi?
Tamam hadi.
Lan gerçek mi?
Evet.
Şaka yapmıyorsun.
Gerçek.
Aa! Bacılarla taklaya geldik videosuna çok gülmüştüm.
<laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Yine Mars'a inelim. Konuşsalar çok güzel olacak aslında. Ya dur bakalım.
Vermeyiz.
Heh.
Kanka gerçek mi?
<coughs> Ay bir yandan da hastayım.
Ama niye sesini aç?
Sesimi açamam çünkü ses açınca kayda.
TikTok kanalıma sana aboneyim bu arada.
Thank you.
Yani o kanalsa.
Ben ne aboneyim?
Ayak var.
Aman koyayım sniper'la sıkıyorum.
Sniper'ı bana ver, ben sana avuk veririm.
Adam var.
Gel kanka gel gel vereyim sana.
Nerede?
Ben Allah'tan yumruk gücü aldım.
Kız nereye vuruyorsunuz burada?
Allah'tan yumruk gücü aldım.
Gel.
Dur kanka.
Dur. Nereye kaçtı ya?
Normal at.
Adam var ha. Her yerde ayak var. Her yerde.
Biri gitti. Birini aldım.
Süper.
Aa AK'si var.
Ay inanamıyorum ya.
Yemin ederim AK'si var.
Nasıl kafa gitmedi? Yok artık ya.
Of, son anda alana koydum kendimi. Orospu çocuğu çocuğu.
Süper. Hey!
Bir gelme gelme ya.
Anam!
Bir gelme ya.
Kilimi çaldı biri. No küfür efendim. No küfür. Bunlar nerede çatışıyor ya? Buradan bir ufak uzaklaşacağım arkadaşlar.
Kanka ben Pochinki'ye atlıyorum.
Ya.
Ben Pochinki'deyim. Siz gelirsiniz.
Kanka abi pusucu var.
Şey orada Beyza orada.
Ben bir kendime geleyim.
Ben Pochinki'deyim de adamlar burada dolu. Oradaki adamların yarısı buraya gelmiş.
Bunlar yukarıda ya.
KNT var zaten.
Bunlar çatıya nasıl çıktı?
Kanka benim şu an uzun var ya öyle güzeldir. Ben bekliyorum da işte şura. Pochinki çok iyidir.
P90 bulmuş.
Ah be.
Bir de şu nedir şu silahlardan nedir ya? Ha adam var.
Benim kill nanay oldu orada he.
Ayak sesi geliyor.
Şu karakter özelliği yüzünden, tamam mı? Tepeye falan çıkıyorlar ya, nasıl?
Aynen öyle adam var.
Gerçek sen zıpla. Birinci numara. Gerçek YouTuber'cıysan zıpla.
Bak aşağı inmiş, gördünüz mü?
Yok abi ben biliyorum o YouTuber'dır. Hatta kanalına aboneyim. Bir ara görmüştüm.
Abone.
Thank you.
Abone. Abone.
Ben şu an ne oynadığımı bilmiyorum. Bak bak bak.
Ama çok iyi vuruşları var. Görmüşüm bayağı videolarını.
Evet, çok iyi vuruşlarım şu an yok. Arkadaşlar hastalık çok zor.
Beyza abla sana bir şey sorabilir miyim? Videoya kayıt alsana.
Alıyorum.
Video çeksene. Bakacağım. Vallahi bakacağım.
Oh, iyi oldu sana. Tamam tamam, alıyorum.
Abla videoların çok komik.
Takipçilerim.
En son izlediğim tane önüme video çıktı. Bacılarla taklaya geldik videosu.
Ay.
O mu Free Fire Max oynamıyor mu?
Oynuyorum.
Kanka.
Ben de.
Gel hadi.
Bu Free Fire Max oynamıyor mu?
Oynuyorum. Çatıda ha hala. Hala çatıda.
Kanka adamı bak.
Abla lütfen
Sıkıyor. Adam bana sıkıyor çok. Ben öldüm. Ben biliyorum abi ya.
Lan.
Niye geldin sen? Hangi akılla buraya geldin?
Çocukları kaldıralım. Ay onlar konuşuyor diye ben konuşmuyorum arkadaşlar.
Ya of. Lan oğlum ölüp ölüp diriliyorum böyle bir şey yok.
<laughs> Şu kaldırmaya gideyim. Aa, kaldırdı bizim adam, tamam.
Yoksa buna gitmeyeceğim ben.
Ben de gitmeyeceğim.
Orada şu an bir sürü adam var.
Kanka TT yerler.
Zaten orada dört tane falan adam var. Yani tam grup var orada.
KNT
Gitsem ben büyük ihtimalle alırlar.
Poçinok'ta adam var herhalde. Onu anlatmaya çalışıyorlar.
ya kim aldı lan silahımı? Gerçekten sesini açsana.
Açamam.
Gerçekmişsin ya.
Oo, lan şurayı çok iyi lan.
Açamam. Mikrofonu açtığım anda ne oluyor? Gidiyor benim şey.
Gerçekten lütfen.
Çok üzgünüm. Gerçeğim ama sesimi açamam.
Bu Kayseriliymiş.
Evet. Bilmiyorum. Beni takip edip de Kayserili olduğumu bilmeyen var mı ya?
Ben de vallahi.
Ben de Konyalıyım.
Yok lan ben Bitlisliyim.
He.
Bana bağlıdır.
Ben birinci numara var ya, üçüncü numara o kadar zayıf ki. Çocuklar <laughs> kanka.
Bu üçüncü numara zaten benim.
Ha, adam var.
Hadi oğlum birinci numara sen değilsin, sen üçüncü numara. Kanka sen kaç kiloydun?
<laughs> Ya muhabbetlere bak.
Lan ne yapacağım ben kilomu geri.
Çok çok şeysin lan. Çok incesin.
Ha bu arada Snapchat birileri bir şey attı. Siz mi attınız?
Ne?
Snapchat'e herhalde ablam bir şey attı bana.
Bilmiyorum kanka.
Adam var Muammer'in yanında.
Bana mesaj geldi bakalım bana.
Ben şimdi kendimi koruyayım bir.
Oha bana kut
Oh yo. Ya bu hile ya.
diyor. Fıstık gibi aldım.
Ah burada. Okey. Ben ineceğim, loot'uma ineceğim arkadaşlar.
Tamam güzel.
YouTuber'cıyı kaldırdı en azından.
<laughs> Adımız YouTuber'cı oldu. Ay inşallah benim şeyin orada adam yoktur.
Vallahi ben oraya gidecek YouTuber.
Dur bakayım. Yok herhalde.
Valla var ya ben biraz inanmadım der yani. Ben biraz inanmadım gerçek olduğuna.
He, neden inanmadın?
Vallahi ben bilmiyorum ama herhalde odur büyük ihtimalle yani. Diye düşünüyorum.
Gerçektir inşallah.
Herhalde şey de olabilir. Ama o Beyza Hanım şeyine aboneyim ben.
Şunları gidip alacağım.
Kanka bir de var ya bir bakıyormuşuz videosunda biz varız. Kafayı yerim.
Videomda siz varsınız.
Videodaysan zıpla birinci numara.
Zıplamayacağım. Size söylemeyeceğim videoda olduğumu.
Birinci numara videodaysan zıpla.
Şu an zıplayamaz. Bir sürü adam var yanlarında.
Allah Allah.
Adam oradan kaldırma yapıyor.
Aha şey düştü. Ah be o düştü be. Kurtarır şimdi o seni. Aa öldü. Oy.
Çabuk çabuk çabuk. Kit bas.
Oğlum fena oldu lan.
Vallahi hakikaten şaka maka değil, adam hakikaten fena aldı.
<laughs> Adam hakikaten fena aldı. Kimi kaldırabilirim? Dur bir kişiyi tutayım.
Ya aman diyeyim.
Abla birimizi kurtar acil.
Sıradan kim gelirse.
Osir'i kurtardı oğlum, biz ne yaptık lan size?
Onu kurtardım ama.
Örneğin kendini kurtarıyor.
<laughs>
Şu iki numara ya.
Evet.
Şu an ya çok kötü canı gidiyor.
Aa, yok lan yok can götürmüyor lan.
Adam kaldırıyorlar.
Ya o sen niye yanına atmıyorsun adam var.
<laughs> Ay bir şey diyeceğim.
Ben sağdan git.
Sadece konuşsunlar ve dinleyin arkadaşlar.
Kesinlikle istiyor.
Bitti herhalde değil mi? Adam yok orada başka.
4.
Oha 6 kişi izliyor lan.
<laughs> <laughs> Ay bir şey diyeceğim.
Selamünaleyküm.
Herhalde en az konuştuğum videolardan bir tanesi arkadaşlar. Ne oyun da yapmadık bu arada.
Yeşil yeşil aferin sana.
Gerçekten zıplasana.
Gerçeğim, gerçek, gerçek, gerçeğim.
Aferin ya.
Aa gerçek yiyor ya. İnan ben birazcık inandım ha gerçek olduğuna, şaka değil.
Peki TikTok'a bak, ben baktım ama elbisesi böyle değildi.
Birazcık.
Herhalde elbisesini değiştirmiş.
Yani değiştirmiş olabilirim tabii. Doğru. Bizim adam da işe yarıyor ha bak. Çocuklara yardım ediyor.
Ben Beyza ablanın yanına gidiyorum. Aa dur bir dakika, uçağa atlayabilir miyim lan? Abi uçağa atlıyordum be ya.
Yalnız 3 kilo aldık. Ha, hiçbir şey de yapamadık arkadaşlar ya. Kötü oldu ama neyse.
Abi yine bu sniper lan.
Bu çocukları sevindirmek istiyorum video çekerek.
Yok bu sefer sniper değil.
Yani. Benim canlarım. Can takipçilerim. Drop tamamlıyorlar aşağıda.
Oho.
Beni de
Adamlar sıkıyor.
kanka beni de al.
Oğlum bir tane kapan var. Oğlum orası değil.
Tüh ya, vurdular onu.
Aga be.
Ya adam var.
Bir tane şey.
Ne taradım, ne taradım ama.
Bir tane hiçbir bok yokmuş.
Kanka karı varmış.
Aa adamı görüyorum sandım. Lan dur bir dakika. Ablaya vuruyor, ablaya vuruyor. Bir ben almaya çalışıyorum.
Ablaya vuruyorlar, gelin buraya.
Oğlum çok şaşırdım ben.
Ya bak bak, şu özellik beni çıldırtıyor ama he.
Lan zaten o şeyi attı. Işınlandı bile. Hop be.
Vurdular.
Bir çaldı, bir tane bir kişi çaldı. Nerede o? Nerede o?
Yukarıdan bir yerden atıyor da göremedim ki.
Ha yukarıda.
Görmüyorum adamı ya.
Yalnız full taramasyon ya. Asla kafa gitmiyor ya.
Oğlum ben çok fena can gidiyor. Sağlık kitine ihtiyacım var.
Benim de.
Gel kanka vereyim.
Gel gel hızlı ver. Hiç sağlık kitim yok. Gel buraya.
Niye benimki bir işe yaramadı?
At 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 at. Sağlık kitine ihtiyacım var.
Bunlar ama gerçekten kriz ya.
Lan oğlum. İşte tanesi ya.
Ölün artık he. Allah razı olsun.
Quadra kill.
Arkadaşlar kör oldum yani.
Benim şey doldurucu var. Sağlık doldurucu var.
Dominating.
Bir dakika. Şeyini doldurdum. Oy tamam tamam.
Vallahi inanılır gibi değil ama. Oo, ne taradık be.
Lan adam kaçıyor, adam kaçıyor.
Nerede kaçıyor? Nerede kaçıyor?
Vallahi öldürdüm be.
Adam attı.
Abi be.
Hoppa.
Kilimi çaldı biri.
Hadi bakayım. Son dakika. Winner. <laughs>
Aa birinci olduk lan.
Ay.
Nerede boya oldu lan?
Çocuklara bak. Ay inanamıyorum ya.
9 artı.
Böyle bir takım yok.
Artı 42.
Arkadaşlar valla görmeyin. Gerçekten böyle bir tarama yaptığımı hatırlamıyorum yani. İnanılır gibi değil. Full konsantre çocuklara odaklandım. Umarım eğlenmişsinizdir gerçekten. Bir de hastayım zaten ama çok fena taradık.
Allah'ını seviyorsan gerçekten bir meşe at.
Ellerinize sağlık.
Lan bu vallahi gerçek. Billahi gerçek bu.
Evet. Evet. Videodaydım.
Selam Beyza. Beyza ablanın kanalına abone olun. Kanala abone olun.
Evet. Evet. Kanala abone olun.
Abi.
Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Tamam mı?
Var ya, yüklediğinde şu an bana meşaz gelir.
Tamam. Haftaya bir gün atarım.
Yüklediğin an meşaz gelir bana.
Böyle güzel. Ben bayağıdır ben aboneyim sana abla.
Cansınız.
En komik videosu bacılarla taklaya geldik videosu.
Çok sevmiş onu. Elinize sağlık canımlar. Umarım keyif aldığınız güzel bir video olmuştur arkadaşlar.
Hiç inandırıcı gelmiyor ya.
Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Buradan bu iki arkadaşımıza da selamlarımı iletiyorum.
Teşekkürler.
Çok güzel oynayamadık ama bu takipçilerim için bu videoyu yayınlayacağım. Umarım eğlenmişsinizdir.
Bu Free Fire maç oynamıyordu mu kanka?
Yeni videolarda görüşene dek hoşça kalın.